Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra böyle oturarak videolar çekmeye tekrardan başlıyorum. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bugün sizlere böyle karışık bir alışverişle sesleneceğim. Bakalım neler aldım. Hızlı hızlı onları göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? İlk öncelikle bahsedeceğim bu yeni D P Bags çantalar. Alışveriş olmasa da bunları sizlerle paylaşmak istedim. Belki siz alışveriş yapmak istersiniz diye. Böyle gördüğünüz gibi değişik değişik desenlerimiz var. Best Friend harika, çok tatlı yakın arkadaşların. Umarım hoşuna gideceği bir desen oldu. Karışma. <laughs> Şöyle bir tane e, düğün temalı özel bir tane koleksiyon ürünümüz var. Yine bu da deminki gibi son moda patch dizaynlarından bir tane erkek çantamız var ve bir tane de Do Not Worry Be Happy isimli çantamız var. Bu da en çok sevdiklerimden bir tanesi. w w w nokta denizin paylastiklari nokta com adresine girip bunlarla ilgili bilgi edinebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Ve şimdi hemen ev alışverişine devam edeyim mi? Şöyle kocaman bir tane Target çantam var. Bunun içerisinden sizlere hemen göstereceğim. İlk öncelikle göstereceğim standart sıradan bir tepsi olarak gözükebilir. Ama ben bunu orta sehpası için kullanacağım. İçerisine böyle bitkiler koyacağım. Bir tane bardak altlığı falan, çok tatlı değişik bir şey yapacağım bununla ilgili. İleride gösteririm size. Buna eminim siz de çok bayılacaksınızdır. Mint yeşilinin artık en çok olabileceği yakınlıkta bir renkte ufacıcık bir çam ağacı. Bunu buraya koymayı düşünüyorum. Ne dersiniz? Bence çok tatlı olacak. Minik çam ağacımızı süslemek için tabii ki de minik ağaç süsleri lazımdı ve ben de bunları kaptım. Çok tatlı rengarenk bir ağaç olacak bu seferki. Yeni yıl geldiği için bir tane masa takvimine ihtiyacım vardı ve bunu görür görmez hemen çok bayıldım. Çünkü böyle çerçeve gibi bu şekilde açıp koyabileceksiniz masanıza. üç dolardı fiyatı ve çok tatlı gözüküyor. Hem böyle sade bir desende harika olacaktır. Çok karışık böyle rengarenk olanlar dikkatimi çektiği için sevmiyorum. Bunlar çok daha sade ve çok daha güzel gözüküyor bence masada. Üzerinde motive edici yazılar olan her şeye bayılıyorum. Bunun da rengini görünce çok beğendim. Bu tatlı açık pembe rengi benim arka planıma da çok güzel olacaktır bence. Üzerinde do what you love yazıyor. Yani sevdiğin şeyi yap diyor ki bence bunu hepimiz yapabilirsek daha ne isteriz ki diye bir de mesaj da vermeye çalışırım. Başarır mıyım bilmiyorum, artık siz karar verin. Ağacımızın ışıksız kalmaması için şu gördüğünüz ışık telini aldım. Bunu böyle etrafına sarınca çok güzel ışık verecek ağacımıza. Bu gördüğünüzde Bluetooth özellikli, yani kablosuz bir kulaklık. Böylece o kablonun karışıklığından kurtulmuş oldum. Montajlarımı çok daha sakin, çok daha güzel bir şekilde yapıyorum. Ve aynı zamanda renginden dolayı da motive oluyorum. Son olarak da şu gördüğünüz aile albümünü aldım. Bunun sayfalarını sevgili Rüzgar'la doldurmak istiyorum. Yanlarına da notlar almak istiyorum. Hani o fotoğrafla ilgili böyle anımız neyse onu paylaşmak istiyorum. Bence çok tatlı bir e, anılarla dolu bir albüm olacak. Karışık alışverişimin böylelikle sonuna gelmiş olduk. Peki siz son zamanlarda neler aldınız ya da bu aldıklarım içinden hangisini beğendiniz? Bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Yarının videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Hepinize. Hepinizi öpüyorum. Geldi mi? Şimdi <laughs> delirmemek elde değildi.